Merhaba arkadaşlar. Sadece matematiködevi.com'da bulacağınız yeni nesil sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Halil aşağıdaki görseldeki gibi bir oyun tasarlıyor. Bu oyunda giriş ekranına bir sayı yazılıyor ve bu sayı sonuç ekranında başka bir sayıya dönüşüyor. Giriş ekranına yazılan sayı aşağıdaki adımlarda geçerek sonuç ekrandaki sayıya dönüşmektedir. Şimdi giriş ekranına diyelim ki biz x yazdık. Bu sayıdan 6 çıkardık. X eksi 6 çıkan sonucu 4 ile çarp, çarpı 4 12 ekle 3'e böl. Ve bulduğumuz sayı da sonuç ekranı yaz. Sonuç ekranındaki sayımız da y olsun. Eşittir y. Burada y'nin paydasında gizli 1 vardır. İçler dışlar çarpımı yapalım. Şöyle. 3y eşittir. Şurayı dağıtırsak bunu da üstüne yazalım. Sonra 1 ile çarpalım. 4 ile x'i 4 ile eksi 6'yı çarptığımızda 4x eksi 24 eksi 24 de artı 12 var. Geriye 4x eksi 12 kalır. Şimdi böyle bir şey ortaya çıkıyor. Halil yukarıdaki oyunda giriş ekrandaki sayı x ekseni, sonuç ekrandaki sayı da y ekseni olacak şekilde oluşan sıralı ikileri koordinat sisteminde nokta olarak işaretleyip sonra bu noktaları birleştiriyor. Buna göre Halil'in birleştirdiği noktaların görüntüsü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi burada bu noktaları grafiğini çizmekten bahsediyor aslında. Yani burada x'e 0 verdiğimizde x 0 için x'e 0 verelim. 3y eksi 12'den y eksi 4. Sonra y'ye 0 verdiğimizde 4x eksi 12 şöyle 4x eksi 12 eşittir 0 olur. Eksi 12 diğer tarafa attığımızda 4x eşittir 12 olur. Buradan da 4'e böldüğümüzde x 3 olur. Yani y 0 için de x 3 oluyor.
Bize lazım olan değerler bunlar. Yani bizim aslında grafiğimiz x3 ve y eksi 4'ten geçecek. Hemen bakalım. X3, bakın burada x3 y eksi 4'ten geçecek. Sıralı ikileri şöyle nokta nokta noktaları oluşturdu. Bu noktalar hep doğrunun üzerinde olacağı için bunun birleşimde C şıkkındaki bir doğru olur.